Aa, durdu amına koyayım ya. Gemi mi geçiyor?
Son anda
Baksana.
vaz mı geçtiler?
Yok.
Aa, bir, az önce bir tane geçti.
Yani kapatıyor.
Ama yine indirmiyorlar. Aa, şimdi indiriyor.
С милиметър точно amına kako направих.
Да.
Sar kerdiler.
Това е яки пумпи, яки такова налягане да дигне толкова тона са това.
Това много тежи. А, benli menli yok. Bak nereye geziyor pezevenk ya. Göt veren. Siktir git ya.
Sanki dünyaları o yaratmış.